Merhabalar. Bugün sizlere yapmış olduğum amigurumu, buzilerimi göstermek istiyorum. Şu anda sadece yaptıklarımı göstereceğim. Hangi ipi kullandığımı göstereceğim. Hangi numaralı tığı kullandım onu söyleyeceğim. İlk e, şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Beyaz ipimle siyah gözlerimi ve sizler de görmüş olduğunuz gibi gözlerim sarı ip kullandım buna. Göz alıp da takmadım. İşte zilimiz var. Bunu bu şekilde yaptık. Kulaklarımız da bu şekilde oldu. Beneğimizi, kuyruğumuzu, her şeyimizi yaptık. Bunu da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Aynı şekilde pembe ip kullandım. Beyaz, siyah. Buna benek, bir tane benek koydum arkadaşlar. Kuyruğunu da bu şekilde yaptım. Bunlar böyle. Arkadaşlar ben ipimi göstereyim size. Ben Nako'nun pırlanta marka ipini kullandım. Beyazlar. Beyazda bunu kullanıyorum. Daha parlak duruyor. Daha canlı duruyor. Ama diğer iplerimi Bonbon marka, e, normal patik ördüğümüz iplerden de olabilir. Yani gözlerini, beneklerini falan yapmak için. E, bunlar bu şekilde iplerim. Ama beyazım çok önemli. Beyaz daha canlı durması için. Şu şekilde göstereyim. Numarası iki yüz sekiz. Bu ipleri her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve iki nolu bir yetmiş beş milimlik tığımız var. Bu şekilde örüyoruz. Ee, arkadaşlar bir saniye size gözlerimi de göstermek istiyorum. Bunlar da gözlerim. Bu gözlerimizi de her yerde bulabilirsiniz tuhafiyecilerde. Bu şekilde arkadaşlar gözlerimiz.
Şimdilik ben videomu fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Ben daha sonra inşallah sizlerle yapım aşamasında ya tek video olarak sizlere göstereceğim ya da ayrı ayrı videoları çekip atacağım. Umarım inşallah beğenmişsinizdir. Ee, abone olmayı ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim.